Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Semine Öztürk. Bugün sizlere burada görmüş olduğunuz ajurlu bir modelimiz var yine bakın. Yazlık bluzlarımıza falan iyi gider. Şöyle arka taraf arkadaşlar. Bakın. Haydi hep birlikte yapımına geçelim. Ben size göstermek adına ilmeklerimi attım. İlk ilmeğimizi bakın, kenar ilmeğimizi örüyoruz. Daha sonra bir tane daha örüyoruz. Bir tane ipimizi doluyoruz. 3 tane düz örüyoruz. Yine ipimizi bir tane doluyoruz. Bir tane ördüm. Bir tane daha doladım. Artırma yapıyoruz burada arkadaşlar. Yine 3 ilmeğimizi örüyorum. Kenardaki ilmeğimiz kaldı. Yine bir tane daha artırdım. Kenar ilmeklerimizi de ördük. Arka tarafında hepsine ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Evet, arka tarafını ördük. Şimdi ön tarafında yine ilk ilmeğimizi örüyoruz. İkinciyi de ördük. Bakın üçüncüyü de örüyoruz. Artırdığımız ilmeğimizi. Şimdi burada 3 tane ortada örmüştük. Bunu örmeden alıyoruz. Bakın öndeki değil arkadaki ilmeği alıp yer değiştiriyoruz yine burada. Bakın yerini değiştirdik. Ve ikisini birlikte alıyoruz. Ve daha sonra şuradaki ilmeğin içerisinden geçiyoruz bakın. Şu 3 ilmeğimizi düz örüyoruz. Yine bakın burada 3 tane ilmeğimiz var. Yine bunu örmeden alıyoruz. Şu arkadaki ilmeği alıp öne takarak ikisini birlikte alıyoruz. Daha sonra şu ilmeğin içerisinden bak geçiriyoruz. Yani eksilttik arkadaşlar. Bir önceki sırada 2 tane artırmıştık. Şimdi burada 2 tane eksilttik. Yine bu ilmeklerimizi örüyoruz. Yine arka tarafta yine bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz.
Evet, bakın arkadaşlar burayı ters. Arka tarafta hep ters örüyoruz. Şimdi yine burada kenar ilmeklerimizi ördük. Bakın arkadaşlar. Şimdi bir tane daha artırdık burada. İki ilmekten sonra bir tane artırdık. 1, 2, 3 tane ördük arkadaşlar. Bakın şu ortadaki ilmeğimiz sabit olarak kalacak. Bir tane daha artırdık. İlmeğimizi ördük. Bir tane daha artırdık. Ve şu 3 ilmeğimiz, bakın şu ortadaki ilmeklerimiz, bir tane daha artırıyoruz. Daha sonra yine aynı şekilde arka tarafı ters olarak örüyoruz. Örgümüzün arka tarafını. Arka tarafını ördük. Evet. Şimdi yine burada yine model kuracağız arkadaşlar. Bakın iki ilmeğimizi ördük. Üçüncüyü de ördük burada artırdığımız ilmeği. Şimdi yine burada şurada yaptığımız gibi bu ilmeği örmeden alıyoruz. Arkadaki ilmekle öndeki ilmeği yerini değiştiriyoruz. Ve ikisini birlikte alıyoruz. Daha sonra şu ilmeğin içerisinden geçiriyoruz. Ve bakın 3 ilmekten bir tane kaldı. Ve burada bir önceki sırada artırdığımız yerlere bakın 3 tane örüyoruz. Yine bu ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Yer değiştirip ikisini birlikte alıyoruz bakın. Daha sonra şu ilmeğimizin içerisinden geçiriyoruz. Hepsi bu kadar arkadaşlar bakın. Hep aynı şekilde devam ediyor. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.